Namazı inkar edenin küfrüne dört mezhep icma etmiştir. Namazı hafife almanın küfrüne ümmet icma etmiştir. Bu dinin evrenselliğini bir kenara koyup tarihselleştirenler de küfrüne bütün ümmet icma etmiş, ben de dahil. Aynı keza mesele cennet ve cehennem tasvirlerinin sayfa yetmişte, bazı ahlaki hükümlerin sayfa yetmiş dörtte ve hatta tevhid inancının ilişkin bazı Kur'an ifadelerin bile sayfa altmışta tarihsel olduğunu ileri sürmekte ve bunların bugün bizler için bağlayıcı bir özelliği bulunmadığını söylüyor. Hadi buyurun ey Müslüman kardeşlerim. Şimdi biz bu adama ne diyelim? Hakkında savunulan evrensellik söyleminin gerçekte sloganik bir söylem olduğunu ve bunun sahici bir değerinin de bulunmadığını iddia ediyor. O da sayfa altmış birde. Hangi kitap okuduk ya size? Bu adam daha ne yapsın yani? Bu adam daha neyi inkar etsin ki kafir olması için? Kur'an'ın tarihsel bir hitap oluşu keyfiyetli başlıklı makalesi. Bununla alakalı ne dedik? Bu makale e, Mustafa Öztürk İslam İlimler Dergisi yıl bir sayı iki e, Güz iki bin altıda sayfa elli dokuz ve yetmiş yedinci sayfalarda bunu ele almış ve bu saydığımız bütün elfaz-ı küfürleri burada söylüyor. Bu adam aslında İslam'ı kabul etmiyor. Bu adam Muhammed'in peygamberlik ve Resullüğünü de kabul etmiyor. Sadece Diyanet'te bir müddet menfaatlendi, nemalandı, şimdi emekli oldu. Zaten foyası ortaya çıkıp küfrünü ağzından kaçırıp da kafirliğini ortaya koyup din düşmanı, Muhammed düşmanı olduğunu, aleyhissalatü vesselama nefret güttüğünü ortaya çıkınca da hemen gitti istifa etti. Dedi ki nasıl olsa kovulacağım, bari ben istifa edeyim, mesele bitsin. Kur'an'da yer alan tabi artık bundan sonra sosyal medyada, televizyonlarda, A T V'de, efendim orada burada, Habertürk'te, C N N'de, şurada burada İslam'a saldırmaya son sürat devam. Nasıl olsa orada işleri bitti, emekli maaşları her ay ceplerine bu din üzerine girecek. Bastıkları kitaplar ceplerine para akıtacak, yeni çıkaracakları fikirlere keriz bulacaklar. Ahmak insanlar çok yeryüzünde Allah'ın dinine düşman olan, akşama kadar uçkuru fuhun zina peşinde koşup dinin ahlaki yapısını istemeyenler koşacak, çullanacaklar. Aynı böyle zehire, zıkkıma çullanan sinekler gibi çullanacak ve onun etrafı menfaatla kaynayacak. Çıkarcı, menfaat ve çıkar derken maddi olarak düşünmeyin. Vicdani menfaatlerle kaynayacak. Yani her pisliğinin, her pislik arayanın kendine fetva bulduğu bir mercisi var artık. Kur'an'da yer, yer alan savaş, bak dikkat edin. Bu ifadeler de aynı kitabın altmış üç, yetmiş iki, yetmiş altıncı sayfalarında diyor. Kur'an'da yer alan savaş, haram aylar, hilalin halleri ile ilgili ayetlerde yanı sıra nikah, talak, zihar, li'an, iddet, süt emme süresi, kıssas, kaseme ve beyanların, bayanların özel halleri, hayız gibi konular da tarihsel olduğundan dolayı günümüzde hiçbirinin hükmü yoktur. Peki bu adamın İslam'dan inandığı şey ne?
Bu Mustafa Öztürk'ün bu dinde inancı ne? Bu dine inandığı şey ne yani? Ben bunu merak ediyorum. Siz de bunu araştırın. Kur'an'da güya tarihsel hükümler, evrensel yorumu zorlamanın Kur'an'a şiddet uygulamak anlamına geldiğini de ifade eder. Yani Allah'ın dinini tahrif etmenin asıl bugün bizim gibi insanların iddia ettiği şey olduğunu söylüyor. Bunu da sayfa altmış beşte söylüyor. Ahkam ayetlerin evrensel olduğunu kabul etmeyi kraldan çok kralcılık olarak ifade ediyor. Ya bu adam bu dinde ne bırakmış ki ben buna Müslüman diyeyim ki? Bu adam bu İslam'da ne bırakmış ki ben buna Müslüman diyeyim? İnşallah bütün o deist ve mealistlerin, o kafir olan kalplerinde küfür barındıranlar inşallah bunun gibi yavaş yavaş su üstüne çıkar, kafirliklerini ve zehirlerini kusarlar. En azından bu ümmetin evlatları, cahil ve ilimsiz olanları, böyle mantıksal meseleler peşine koşanlar bunlara kanarak imanlarını tehlikeye atmazlar. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi bu adam böyle diyor. Namaz ve abdestten söz eden videolarında şu ifadeyi de kullanıyor. Hatta bu sakat görüşlerinden biri de şudur. Dikkat edin kardeşlerim. Miraç yoktur. Bir kurgudan ibarettir. Peygamberin hayalidir diyor. Peygamber uydurmuş diyor Sümme Aşağı. Miraca inanmıyorum, kusura bakmayın. Fazlur Rahman kafiri gibi inanıyor ve görüşleri birebir aynı. Namaz ya iki ya üç vakittir. O da iki vakittir. O da iki vakittir. Belli bir kılınış şekli vakti yoktur. Peygamber bunu kendi zamanla olgunlaştırmıştır, uydurmuştur. Cemaatle namaz diye bir şey yoktur. Asla olan bir araya gelmek ve toplanmaktır diyor. Şimdi ben buna nasıl Müslüman diyeyim? Ve dikkat edin. İnna Allah la yehdil kavmel kafirin. Ey Resul, Rabbinden sana indirileni duyur. Tebliğ et. Eğer bunu yapmaz, yapmazsan onun elçiliğini yapmamış olursun. Allah seni insanlardan gelecek bütün kötülüklerden korur. Koruyacaktır. Ama Allahu Teala şunu da diyor. Allahu la yehdi kavmil kafirin. İnkar eden ve Allah'ın dinini sorgulayan hiçbir kavme, millete, alime, profesöre hidayet vermez. Ve Allahu Teala Bakara suresi iki yüz elli altıncı ayet-i kerimede kafirlere sesleniyor ve şunu diyor. Kimsenin iradesinde zorlama yoktur. La ikraha fid-dini. Dinde zorlama yoktur. Hiçbir iradeye müdahale yoktur. Kad tebeyyâne rüştü minel gay. Hak batıldan da ayrılmıştır. Şu anda biz saflarımızı belli ediyoruz. Aslında bugün İslam devletinin kalmaması, bir otoritenin ümmet açısından bulunmaması gerçek kafirlerin zuhurunun önünü açmıştır. Tabiri caizse biz dediğimiz üzerine taşlar bağlanmış, köpekler salınmış durumda ve herkes küfrünü kusuyor. Onun için Allahu Teala diyor ki "Kad tebeyyâne rüştü minel gay" diyor. Hak batıldan ayrıldı.
فَمَنْ يَكْفُرْ بِالتَّاغُوتِ, kim nefsini, şeytanı ve Allah dışında olan sahte ilahları, nefis, ego, fikir ve ideolojileri inkar ederse ve yu'minûne billahi ve Allah'a hakkıyla iman ederse fekad istemsake fekad istemsake bil urvatil vusqa, o kopmayan sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Len fisame leha vallahu semi'un alim. Allah her şeyi işten ve bilendir. Allah her şeyi işten ve bilendir. Yani herkesten haberdardır. Allahu Teala gerçek anlamda iman edenleri de bu şekilde tarif ediyor. Artık hak batıldan ayrıldı. La ikraha fi'd-din. Biz sana zorla Müslüman yapacak değiliz. Zorla da evliya Allah'ın yoluna sokacak değiliz. Sen tabiri caizse Allahu Teala'nın kul ya eyyuhel kafirun, de ki ey kafirler, lekum dinukum veliye din. Bizim dinimiz bize, sizin dininiz size artık. Herkes kendi yoluna. Aynı keza Allahu Teala Müslümanın ve müminin vasfını verirken İnnemâ kâne kavlel müminîne izâ du'u du'u ilallahi ve rasûlihi liyahkum beynehum en yekûlu semi'nâ ve ata'nâ ulâike humul muflihun diyor. Bak, mümin böyledir. Aralarında hüküm vermek üzere Allah'a ve Resulüne davet davete çağrıldıkları vakit işittik, itaat ettik demek ancak müminlerin sözüdür. Demek ki sen işittik ve itaat ettik diyenlerden değilsen, Allah ve Resulünü sorguluyorsan artık küfür üzerinesin. İşte saadete, kurtuluşa erecek olanlar bunlardır diyor Allahu Teala. Başka hiç kimse değildir. Ve Allahu Teala Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a itaatı ve ona teslim olmayı emrediyor. Aksini de istemiyor. Men yuti'ur rasul fakat ata'allah ve men tevella fema erselnake aleyhim hafiza. Biz her peygamberi ancak Allah'ın izniyle itaat edilsin, edilsin diye gönderdik buyurmuştur. Arkasından kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yüz çevirirse, onu sorgular, onun peygamber ve Resul olmadığını iddia ederse, biz seni onlar üzerine bekçi olarak göndermedik, onların çobanı olarak göndermedik. Senin görevin tebliğ ve davet. İsteyen iman eder, isteyen küfrünü ortaya koyar. Herkes de akibetini ve neticesini yaşar. Bu kadar basit, bu Allah'ın vaadidir. Nitekim Allahu Teala başka bir ayet-i kerime Ahzab otuz altıda açık ve net olarak Allah ve Resulü bir konuda karar verdiği zaman hiçbir inanan erkek ve inanan kadın için o konuda tercih hakkı yoktur. Kim Allah ve Resulüne asilik ederse o açık, apacık bir sapıklık ve sapkınlık içine düşmüştür diyor Allahu Teala. Ve mâ kâne lil mu'minîne vel mu'minâti izâ qadallâhu ve rasûluhu emren en yekûne lehumul hayrâtu min emrihim ve men ya'sillâhe ve rasûlehu fekad dalla dalâlen mubînâ diyor. Apacık bir küfre ve sapıklığa düşmüşlerdir. Biz Allah ve Resulünden gelene iman ettik, teslim olduk.
Ben Peygamber aleyhissalatü vesselam'a haşa ve kella hiçbir konuda en ufak bir şüphe duymuyorum. Sizin gibi tarihsel bir düşünceye, tarihselcilik düşüncesine sahip olan birkaç tane Bel'am'ın da konuştuklarını da ciddiye almıyor ve almayacağız. Alan da Müslüman kendi imanından şüphe etsin. Çünkü artık o Allah ve Resulüne asi gelmiştir. Başka bir ayet-i kerimede Nur elli ikide ve men yuti'llaha ve rasulehu ve yahşallaha ve yettakhi fe ulaike humul faizun diyor. Kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'a saygı duyar ve ondan sakınırsa, işte asıl bunlar mutluluğa ve ebedi saadete ve cennete nail olacak olanlardır diyor Nur elli ikide. Ve başka bir ayet-i kerimede Nur kırk sekizde ve izâ du'u ilallahi ve rasulihi liyahkum beynehum izâ ferîqu minhum mu'ridun diyor. Ey Mustafa Öztürk, bak Allah ve Resulü hakkında Rabbim ne buyuruyor? Onlar aralarında hüküm vermeleri için Allah'a ve peygambere çağrıldıklarında bakarsın ki içlerinden bir kısmı yüz çevirmiş gidiyorlar. Ve işte sen de onlardan birisin. Yüz çeviriyorsun. Sen Allah ve Resulü'nün hükmünü ve hukukunu beğenmiyorsun. Onu tarihselcilik fitnesi adı altında kalkıp itiraz ve inkar ediyorsun. Ki bu kendi başına bir sapıklıktır. Başka bir ayette Nur elli altıda ve aqimus salate ve ata'uz zekate ve ati'ullaha ve ati'ur rasule leallekum turhamun diyor. Namaz kılın, zekat verin ve Allah'ın Resulüne itaat edin ki merhamet olunasınız. Yani Allahu Teala sizi affetsin, sizi temize çıkarsın. Peki bu Kur'an ayetlerinin hangisi hangisi gele, e, tarihselcilik kavramıyla alakalıdır? Allah ve Resulüne itaat edin. Bu evrensel bir emirdir. Eğer sen o dediğin tarihselcilik olsaydı Allahu Teala derdi ki şimdiki kavim için geçerlidir. Rabbim senin kadar akletmedi misin maaşar ki bunu bildirmeye. Ama Allahu Teala burada evrensel bir emir veriyor. Ati'ullah ve Rasuluhu. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Bu kıyamete kadar geçerli bir hükümdür. Sen itaat etmek istemiyorsan yolun açık olsun. Ama bizim inandığımız ve itibar ettiğimiz yol bunu bize emrediyor. Başka bir ayet-i kerimede bak Resulullah'a itiraz eden Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı hikaye, hikaye uydurmakla suçlayan, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı As bin Vail'e, Velid bin Mughire'ye küfretmekle suçlayan sapıklara da Allahu Teala ne diyor? Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullahu ve yaghfir lekum zunubakum ve ma Yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim diyor. De ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin, bana tabi olun, peygambere tabi olun. Yani bin dört yüz sene önceki ne söylemiyor, bin dört yüz sene sonra geleceklere de söylüyor. Bana tabi olun bak. Umumi bir emirdir. Her okuyanın, her bu ayeti okuyana emredilen bir emirdir. Ne diyor? Fettebi'uni, bana tabi ol. Benim çizgimi ve yolumu benimse, beni sorgulama, bana iman et diyor. O zaman Allah da sizi sever ve günahlarınızı bağışlar. Allahu Teala çok bağışlayıcı ve rahmeti kesintisiz olandır. Devamında ise Allah ve Resulüne iman etmeyenler, peygamberlerin arasına fark koyanlar ve peygamberi sorgulayanların kafirleri ta kendileri olduğunu Kur'an söylüyor. Kul ati'ullaha ve rasule fe in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirun diyor. De ki Allah'a ve Resulüne itaat edin. Yüz çevire, çevirirlerse bilin ki Allah kafirleri sevmez. Kim peygamberden yüz çevirirse, kim peygamber, peygamber aleyhissalatü vesselamın bin dört yüz sene önce hitap ettiğini bugün bize hitap etmediğini, edemeyeceğini söylerse o kafirdir, küfre düşmüştür, küfrü mutlak olmuştur. Peki bundan gayrı bir şey var mı? Allah bizi bundan korusun. Başka bir ayet-i kerimede ve eti'ullah ve rasule leallekum turhamun. Allah'a ve Resulüne itaat edin ki Allahu Teala ne yapsın? Size rahmet etsin. Bakara suresi yüz elli birinci ayet-i kerimede de kema erselna fikum rasulen minkum yetlu aleykum ayatina ve yuzekkikum ve yuallimukumul kitabe vel hikmete ve yuallimukum ma lem tekunu ta'lemun diyor. Nitekim nitekim kendi içinizden size ayetlerin, ayetlerimizi okuyan, sizi kötülüklerden arındıran ve sizi kitabı ve hikmeti talim edip bildir, bilmediklerinizi size öğreten bir Resul gönderdik diyor. Bak Allahu Teala kıyamete kadar herkese hitap ettiği hükmü budur. Kıyamete kadar Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizi hakka davet edecek olan rehberimizdir. O evrensel bir liderdir. Niye Atatürk için desene yüz sene öncesinde kalmış. Artık onun hukuku bizi bağlamaz diyebiliyorsan, sıkıyorsa onu de. Veya başka başka emperyal güçlerden konuş. Yeryüzünde insanları sömüren zorba firmaların ve onların ekonomik ve iktisadi sömürüsünden bahset. Bahset bakayım seni kaç gün bu dünya hayatında rahat yüzü verecekler. Ama sahipsiz bir din, gelen gidenin saldırdığı, gelen gidenin ihanet ettiği bir dava ortada var. Elbette bir iki tane de ihanet, bir iki komploda sen kurmak zorundasın. Yapmazsan rahat edemezsin. Allahu Teala bizi sizin gibi şerli ekollerden, şerli düşünceden ve kalplerinde iman olmayan münafıklardan korusun.